Ne yani şimdi mısır mı yiyorsun? Bu mısır biraz fazla değil mi sana?
Evet.
Kocaman kabın içine girmiş. Ama olmaz. Sen bu kadar mısır nasıl tek başına yiyeceksin? Pek sıkıntı yok, yiyor. Afiyet olsun. Uh-oh. Sen mısır mı yiyorsun? Afiyet olsun. Oğluşum mısır mı yiyor? Evun silkelenme. Biz de yiyeceğiz ya. Ay mısır yiyor. Tuzlu tuzlu.
Evet.
Sana zarar verir. Paşam. Paşam tuzlu mısırı sen yeme yeter. Sen çok yedin. Dinledi yok ki. Bir girişmiş hem de o biçim. Beni duyduğu bile yok. Paşam sen mısır mı yiyorsun paşam? Ay oğlum mısır yiyor. Evet. Kafesten baya bağırıp çağırdı. Herhalde mısırın kokusunu almış. Şimdi de mısır yiyoruz.
Evet hocam.
Afiyet olsun. Paşam. Paşam sana afiyet olsun. Sen mısır mı yiyorsun paşam? Paşam sen mısır mı yiyorsun? Hadi afiyet olsun sana.